Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta survival modda hayatta kalma yapacağız. Bugün ev falan yapacağız işte. Normal hayatta kalma. İlk önce normalden başlayalım.
Ay işte insanlar çıkartmak bir şey yapmıyor vallahi.
Evet, dünyayı açtım ve böyle bir yerde doğdum.
Annene sormadan gitmiş.
Demir mi var orada? Yok. Yani fena
Şey haber vermeden gitmesin sonra da.
güzel bir yerde doğduk diyebilirim. İlk işimiz zaten odun <laughs> kasmak. Şöyle. Biraz video uzun olacak ama. Ya odunu koydum yanlışlıkla.
Ya şimdi kızmazlar.
Şuradan. Arkadaşlar ben bir taş eşyalar yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben buradaki kömürleri kazarken gömülü hazineye denk geldim. Oy, zırhlara bakın. Oy. İlkten güzel bir gelişim oldu bu. Bendeki de şans yani arkadaşlar. Şuradaki kömürleri kazıp ve şurada bir şey görmüştüm ben. Şurada buzul bir yer var. Oraya gideceğim ben. Bu arada taş eşyalarımı yaptım. Birazcık odun kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 2,5 stek odun topladım. Şimdi o buzlu bir yer vardı orada. Oraya gideceğim. İnşallah bir demir bulup şey yaparız. Kalkan. İnşallah köy buluruz ya. Ben oraya gelince açarım videoyu tekrardan. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi köy arayışına koyulacağım da yemeği, bir de 2 tane yün toplamıştım. Sadece yemeğim vardı biraz.
Ya söyle bir şey yapsın aynen. Bak şimdi aklına bir şey mi takıldı acaba, arıyor seni abla.
Buraya gelmekle hata etmişim gibi bir şey geçiyor içimden ama ben önemli bir şey bulunca size haber veririm.
İstemiyor olabilir. Ha, niye gördü öyle değil mesela?
Arkadaşlar ben buradan geçerken bana bu değişik değişik balıklar var ya, onlardan birisi madenci yorgunluğu 3 verdi. O yüzden bir suyun altına bakacağım.
Hiç konuşmuyorsun ama şu an
Arkadaşlar bendeki de şans. Görüyor musunuz? Orada bir tane canlıların yapısı var. Ama benim daha oraya girmeye şeyim yok. Girmek vaktim yok. Yani ölürüm büyük ihtimalle. Hop.
emlakçı.
Hey, kaç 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 kaç.
Sokturma. Annem zaten kiracıyı sokmak istemez işin içine.
Arkadaşlar ben bir bizim ilk doğduğumuz yere gidiyorum. Sonra videoyu açacağım tekrar.
Evet, zaten emlakçı
Evet arkadaşlar, gece oluyor. Benim yemek bulup şuradaki inekleri kesip ve bir tane de koyun bulmam lazım acilen.
kaçmasın. Durduk yere abuk
Bir tane koyun ya. Abi ben al.
para şimdi.
Bir tane verin ya. Bir tane. Siz yün veriyor musunuz bana?
İçeriye emlakçıyla girmesinler. Bak bana da mantıklı gelmiyor abla. Yani sonra insanlar
Yerin altına kazsam mı bilmiyorum ama.
kiracılar da şu an
Aha arkadaşlar koyun buldum. Koyun buldum. Koyun buldum. Koyun buldum. Koyun buldum.
hani biliyorsa.
Ben bir suya atlayacağım.
Hani şeyde kiracılarla annem zaten muhatap oluyor şu anda. O yüzden hiç hani emlakçı memlakçı eve sokup boşuna niye onlar versin emlakçıya parayı? Bizden kaçsın emlakçıya.
Şuradan kendime şöyle.
Ama şimdi emlakçı da boşu boşuna gitmez abla ya. Hani
Arkadaşlar yapabildim sonunda. Ama nasıl çıkacağım?
abla kimseye de kaçmasın yani, anladın mı?
Şöyle çıkarım.
Hadi
Oh be. Ya kıramıyorum. Ya madenci yorgunluğum var diye kıramıyorum. Hem de 3 var. Arkadaşlar ben bir dakika bekleyip geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti şu madenci yorgunluğu. Ben de o sırada yatağı madenci yorgunluğuyla kırmaya çalışırken şuraya yemeğimi koymuştum. Pişmiş mi? Pişmiş. Şunu da alayım.
Küçük bir inventory düzenlemesi tamamdır ya. Şöyle olsun. Şöyle. İnşallah doğru düzgün bir yere gidiyorumdur ya. Bir tane maden bulmak istiyorum. Şu slota blok alayım da. Hayır. Ah, oyun kastı bir anda. Şöyle şöyle. Arkadaşlar. Burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bir abone olup bir de beğeni yaparsanız çok sevinirim. Çünkü hiç like ve abone gelmiyor. Lütfen. Hadi bir abone ve like atın ya. Ben o Minecraft YouTuber'ları gibi değilim. Hadi lütfen. Yoksa like atmazsanız sizin evinizi basarım ha. Adam olun. Küçük bir reklamdan <laughs> sonra geldim. Evet. Ben bir yer bulunca geleceğim dedim de mağara buldum. Diyeceğim mi? Şurada demir var. Onu almalıyım. O şu iki yerde de demir var. Hatta üç yerde demir var. Güzel. O arkadaşlar hala altıma sıçtım. Tam kırarken arkadaşlar <laughs> altıma sıçtım. Çok korktum. Şuradakileri ya ben bir meşale yapacağım. Şöyle. O 2 3 4 8 tane demirim oldu şu an. Şuradakini de alayım. Bir tane daha olması lazım diyeceğim. O nerede? Arkadaşlar oradan kaç tane düştü? Neyse bir tanesi orada kaldı sanırım. Ama neyse. Bir de şurada var. Tam burada.
Şurada. Heh. Bir, iki, iki tane. Şöyle hop. Şuradan bir yemek yiyeceğim. Normalde 10 tane olması lazım da demirim ama 9 tane var. Neyse. O şu çok güzel. Şurada bir yerde bir tane dağ görmüştüm. Oraya gideceğim. Arkadaşlar içimden bir ses diyor ki burada köy var diyor. Ama şuradaki dağa çıkacağım. Şuradaki. Çıkıp geliyorum. Arkadaşlar ben çıktım şuradaki dağa. Hiçbir şey yoktu. O yüzden geri indim. Ve bence bir tane ev yapmalık alan seçmeliyiz. Ben şurası düzlük gibi gördüm. Bu arada bugün Brawl Stars videosu da gelebilir. Belki atarım Brawl Stars videosu. Ama bilmiyorum. Büyük ihtimalle atarım yani. Allah. Burada bir şey mi var diyecektim. Hiçbir şey yokmuş. Oo, çıkın olmaz. <laughs> Oha arkadaşlar. Aa, kiraz ağacı. Bence biz buraya bir ev yapalım. Ve buradaki mağaraya filan diğer bölümde gireriz. O zaman ben şuraya bir tane ev yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle şu anlık yetecek bir ev yaptım. Şöyle içine bir tane meşale koyayım. Şöyle ocağımı da koyayım. Şöyle de yatağımı koyayım. Birinci gün evi anca bu kadar. Şöyle bir tane de kapı yapayım. Tamamdır. Şurada şunlar pişsin. Kendime bir tane şuradan şey yapacağım, sandık. Veya varil mi yapsın? Varil yapayım.
Aman ya da sandık yap gitsin. Ama açılmıyor. O yüzden bunu alacağım. Şöyle yatağımın altına koysam. Açılır mı? Açılıyor. Okey. Aa, gece mi olmuş? Bakayım. Aa, gece olmuş harbiden. Ama şöyle yapacağım. Böyle kalsın. Kapımı kapatayım. Bence nereye koyayım? Burada kalsın. Şunları bırakayım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve bay bay.